Извините, где банк? Affedersiniz, banka nerede? Спасибо большое. Çok teşekkürler. Пожалуйста. Я из Turkey. Ben Türkiye'liyim. Yani I come from Turkey'nin Rusçası kedi. Yani ich bin Türkei. Ich komme aus der Türkei. Onun Almancası. Я из Turkey. Bravo kedi. Меня зовут Gökhan. My name is Gökhan. Mein Name ist Gökhan. Yani benim ismim Gökhan. Rusçası Меня зовут. İngilizcesi my name is. Almancası mein Name ist. Ich bin. Bravo. Kedi. Kız kedi, кошка. Rusçası cat. <laughs> Katze. Kedi. Bravo. Dişil. Die Katze. Çocuk. Kind. Almancası. Das Kind. Eril. Oğlan çocuğu. Das Mädchen. Kız çocuğu. Yani boy and girl. Bravo. How are you? Wie geht es Ihnen? Wie geht es dir? Almanca nasılsın? Rusçası как дела? Tanıdık için. Как вас?
O как вас dersen was nasılsın derken işte onun şeysi, formülü, yani resmisi. Как вас зовут? İsminiz nedir? What is your name? Bravo kedi. Aferin. Rusça, Almanca, İngilizce, Türkçe A1 dersleri başlasın. Favori kedim Aleyna ve Beşiktaşlı kedi. Burada bak, bravo. Siyah beyaz. Dişi kedi, bravo. Hoppa. Kedi evi yılbaşı. Olay bu. Gayet başarılı. Diğer kediler diğer kedilerle birlikte. Hoppa. Çikita çikita muz. Hem çikita çikita muz diyoruz. Ajdar gibi. Hem de Rusça, Almanca, İngilizce yapıyoruz. Hem de tadilat ustaları bekliyoruz. Bravo kedi, okey. Dankeschön, bitte schön, спасибо большое. Thank you very much. Rusçası спасибо большое. Dankeschön. Okay. Herzlich und willkommen. Bravo kedi. Okay. O da Almanca. Hoş geldiniz. İçtenlikle. Artık çoklu dilli konuşuyoruz kedi. Olayı çözdük. Diş plağımızı da hallettik. Sesimiz daha iyi geliyor diye düşünmekteyim. Değil mi kedi? Bravo. Olay bu. Çuk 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 çuk. Çuk çuk çuk. Bak, yeni yılda sürprizlerimiz devam ediyor. Bravo. Спасибо большое. Dankeschön. Thank you very much. Koşka. Katze. Cats.
Bravo. Sabaka. Orada köpek oluyor. Burada köpek yok. Oldu mu ki de? Aferin. Oldu. İyi. Ha. Çık çık, sen de geldin. Hoş geldin. Kara güzel. Esmerim benim. Bravo. Çekil bakayım sen. Hop, sıra esmerimde. Esmerimde Gülo'ya. Nereye gitti? O zaman. Bravo. Çık, çık, çık. Thank you very much. Devamı gelecek. Artık çoklu dilli rahat rahat konuşuyoruz. İyi. <laughs> Değil mi? Değil mi? Değil mi kedi? Are you ready? Gorgeouskykhan said that. 7 7 7. Kedi kedi kedi. <laughs>